Evet, selamünaleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte farklı bir video çekiyoruz. Ne videosu derseniz, bildiğiniz üzere iki bin yirmi model Honda Civic almıştık Ocak ayında. Ee, başımıza neler geldi aldıktan sonra bunları size video şeklinde anlatmak istedik. Ee, videoyu şimdiden beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, videoya başlamadan önce ufak bir not bırakalım. Video tamamen bilgi amaçlıdır. Herhangi bir firma kötüleme veya araç kötüleme videosu değildir. Sadece başımızdan gelenleri anlatacağız ve başkalarının da başına gelirse sizin de bir fikriniz olur. O amaçla videoyu çekmek istedik. Ee, fazla uzatmadan lafı başlayalım. Evet, dediğim gibi arabayı Ocak ayında almıştık. Yaklaşık şu an Temmuz ayındayız. Yok pardon, Ağustos ayındayız. Aracımızı aldıktan üç dört ay sonra arkadaşlarımla buluşmak üzere evden çıkmıştım. Akşam üzeriydi. Arabayı bir açtım kapısını. Ne göreyim? Ee, ayna, şu gördüğünüz ayna sallanıyordu bu şekilde. Kablosundan çıkmış bir şekilde sallanıyordu. Ee, hani ben yerinden falan çıktığını düşündüm. Takmaya falan çalıştım yalnız. Ee, buradaki yapıştırıcısı iptal olmuş. Yani yapışmadı. O şekilde kaldı. Hemen servise götürdük aracımızı. Zaten o düştüğü anki fotoğrafları ve videoları ekleyebilirsek videoya ekleyeceğiz. Oradan daha detaylı nasıl düşmüş olduğunu görürsünüz. Neyse, hemen servise gidelim dedik. Servise gittiğimizde bunun bu şekilde yapışmayacağını veya takılmayacağını söylediler. Bu araçlarda dikiz aynası, iç dikiz aynası camla birlikte sabit geliyormuş. Yani fabrikadan cama sabit şekilde araca ekleniyormuş. Bu yüzden ön camın değişmesi gerektiğini söylediler. Biz de bayağı şaşırdık, hani yeni aldığımız bir aracın ön camını nasıl değiştirelim falan filan, hani başka bir yolu yok mu gibisinden falan filan. Hani kendimiz de yapıştırabilirdik. Ama şey dediler, öyle söyledik biz de, kendimiz yapıştıralım ne olacak falan filan dedik. Camda özellikler varmış sanırım, bu ışığı aldığı zaman işte kararma mararma gibi değişik özellikler varmış. Tam hepsini hatırlamıyorum şu an. O yüzden ona zararı olur, yapıştırdığımız maddeden dolayı cama zararı olur diye camın kesinlikle değişmesi gerektiğini söylediler. Cam tamamen garanti tarafından değişti. Neyse, sipariş, sipariş ettik camı. Tabi garanti formu falan doldurduk. Tamamen müşteri hatası değil de fabrikasyon bir hatası olduğunu belirttik. Zaten onlar da anladılar.
Ee, cam geldi. Bu ayna değişmedi. Orijinal aynasıyla duruyor. Gerçi cam da orijinal. Orijinal camını tekrardan taktılar. Yeni cam orijinaldi yani. E, macunla birlikte yeni cam getirdiler. Serviste iki üç gün boyunca kaldı. E, cam komple değişmiş oldu. E, bu yüzden bayağı kötü olduk bize. Hani yeni aldığımız bir araçtı. Dedik hani yeni aldığımız bir araç nasıl böyle olabilir? Sıfır bir araç. Sonuçta bu kaza yapsam bile neredeyse düşmeyecek bir parça. O yüzden biraz ağzımızın tadı bozuldu. Ama yapacak bir şey yok. Camımızı değiştirdik. Ee, aynı orijinal her zamanki camını tekrardan taktılar. Şu an hiçbir sıkıntısı yok. Mekanizması falan filan her şeyini geri taktılar. Ee, başımızdan bunlar geldi geçti. Hani sizin de başınıza böyle bir şey geldiyse çok merak ediyoruz. Çünkü bundan başka insanların da başına geldi mi yoksa sadece mi bize böyle oldu? Honda'nın e, bu tarz hataları var mı yok mu? E, bilemiyoruz. Eğer sizin de başınıza bu tarz şeyler geldiyse yorum kısımlarına belirtin. E, biz bayağı üzüldük. Ama yapacağımız bir şey yok. Başımızdan geçenler bunlar. Allah kimsenin başına vermesin. <laughs> Yapacak bir şey yok şu an. Bu şekilde. Araçtan memnunuz. Hani hiçbir sıkıntısı yok. Hani alacak herkese de tavsiye edebiliriz. Yani performans açısından olsun, konfor açısından olsun gayet güzel, rahat bir araç. Aldığımız için pişman değiliz. Lakin bu olayın olması ağzımızın tadını bozdu. Ama çok şükür tramer falan işlemeden garanti tamamen kendisi bu olayı halletti. Bu şekilde. Anlatacaklarımız bu kadardı. Ee, siz de yorumda başınıza böyle bir şey geldiyse veya bu tarz bir şey geldiyse yorum kısımlarında belirtmeyi unutmayın. Hani biz de merak ediyoruz, sadece bizim başımıza mı geldi yoksa birden fazla kişinin başına mı geldi? Çünkü olmayacak bir şey. İç dikiz aynası e, kolay kolay düşmeyecek bir parça olduğu için bayağı üzüldük. Ama yapacak bir şey yok. Honda'dan memnunuz. Sadece bu olayın olması bizi üzdü. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz e, size zahmet abone olun. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.